Merhabalar. Kısa bir video çekmek istedim. Bu ötelemelerde ters yapıyoruz. Hepiniz farkındasınız. Bunun sebebiyle ilgili bir video çekmek istedim. Daha önce duyduğunuzu da düşünmüyorum. Bakın. Şimdi bu f x eksi a deyince ne yapıyoruz biz? A birim sağ öteliyoruz grafiği. Halbuki çıkarma var değil mi? X'ten. Niye sola değil de sağa? Alttakinde mesela x artı a deyince a birim sola. Burada ise aynısını yapıyoruz diyoruz değil mi? Dışarıda ise a. Bu a birim yukarı. Yukarı. Bunda ise eksi a diyorsak a birim aşağı. Bunu da şöyle açıklıyor tabii e, herkes. Mesela bir fonksiyon diyelim ki üçte kesiyor x eksenini. Bu fx olsun. Altına mesela f x eksi biri çizdik diyelim. Bu da f x eksi bir olsun. İşte f üç sıfır olduğu için burada da f üçü yakalamam için x'e dört yazmam lazım. Bakın evet dörtte kesiyor. Demek ki bir birim sağ ötelenmiş. Bakın çıkarınca sağ öteleniyor deniyor. Bu bir sebep değil bakın. Bu bir sonuç aslında. Şimdi burada eksenleri kesik kesik çizip size onun sebebini bir göstermek istiyorum bakın. Şöyle ki, şöyle ki diyelim ki x ve y eksenleri böyle. Bizim de bir grafiğimiz var. Grafiği de gene kesik kesik çizeyim bakın. Şöyle bir, şöyle yapayım. Başka bir renkte göstereyim. Grafiği de kesik kesik çizeyim. Şöyle bir grafik. Beceremedim ya. Evet. Bilgisayar cahili olunca. Hop şöyle bir grafik. Bu fonksiyon diyelim ki üçte kessin. Yani bu y eşittir fx fonksiyonu. Şimdi biz bu fonksiyonu bir birim sağa ötelemek istiyorsak, bakın şunu yapacağız aslında. Eksenleri bir birim sola öteleyeceğim. Eksenleri bir birim sola ötelersem alıyorum o x ve ekseni bir birim sola öteliyorum. Sola öteleyince eskiden burada olan orijin buraya kaymış oldu. Aa, o zaman üç olan noktaya ne denk geliyor artık bakın? dört denk geliyor. Eksenleri de bir birim sola ötelediğim için artık x'lerden çıkarmış oluyorum bir. O zaman fonksiyonda f x eksi birin denklemi de bu olmuş oluyor. X eksi bir olmuş oluyor. F x eksi bir oluyor. Bakın. Yapılan aslında bu. Şimdi biz mesela bir fonksiyonu yukarı ötelemek istiyorsak ne yapmamız lazım? Eksenleri aşağı çekmemiz lazım. O zaman y'den mesela iki çıkarmamız lazım ki fonksiyonu iki birim yukarı öteleyeyim. Bir fonksiyonu sağa ötelemek istiyorsam ondan çıkarırım. Neden? Eksenleri sola ötelemem lazım. dört birim sağa ötelemek istiyorsam x gördüğüm yere x eksi dört yazarım. Yani mesela şöyle bir şey düşünün. Bir parabol olsun bu. X kare artı x parabolü. Ben bu parabolü üç birim sağa ötelemek istiyorum diyor. O zaman diyeceğim ki eksenleri üç sola öteleyeceğim.
Hop bitti. Yani bunu ezberlemek yerine neden olduğunu anlayalım diye bir video çekmek istedim. Yani ben fonksiyonu, fonksiyonu sağ ötelerken niye çıkartıyorum? Çünkü ben orada eksenleri sola öteliyorum. Bakın eksenleri sola öteliyorum. Fonksiyon sağa kayıyor. Eksenleri sağa öteliyorum. Fonksiyon sola kayıyor. Burada da bakın bu şöyle değil mi? Y eksi a eşittir fx. Yani ben aslında eksenleri yük aşağı öteliyorum. A çıkararak y'den. Fonksiyon nereye ötelenmiş oluyor? Yukarı ötelenmiş oluyor bakın. En alttakinde de gene aynı şekilde yazmak istiyorum. Şöyle ki bu da y artı a eşittir fx. E, y'ye a eklersem ben eksenleri yukarı öteliyorum. O zaman fonksiyon ne olmuş oluyor? Aşağı ötelenmiş oluyor. <coughs> Yani burada böyle bir mantık var aslında. Yani o öteleme ya da bu şeyde de geçerli. Bakın. Mesela bir fonksiyon düşünelim. Sinüs x fonksiyonu. Şimdi bir de sinüs iki x fonksiyonu düşünelim. Şimdi sinüs iki x fonksiyonu e, periyodu daha kısa değil mi? Hani sinüs x böyle atıyorken turu bu daha çabuk atıyor. Sebebi de şu. Halbuki x'i iki ile çarpıyorum değil mi? X'i iki ile çarpmama rağmen daha hızlanıyor. İşte bakın ben orada x ekseninde genişleme yapıyorum aslında. Yani sinüs x grafiği aynı aslında bakın. Gene aynı sinüs x grafiği. Şurası iki pi oluyordu. Ama ben x'leri iki ile çarpınca orada benim iki ile çarptığım sinüs değil ki x'ler. Yani şuradaki pi buraya denk gelmiş oluyor bakın. Şurada olan pi buraya denk geliyor. Burada olan iki pi buraya denk geliyor. Yani sanki sinüs x fonksiyonu daha kısa tur atmış gibi oluyor bakın. Yani aslında olay hep ters olmasının sebebi bizim o işlemi, bizim o işlemi eksenlere yapmamızdır. Yani bunun e, farkında olun istedim. Bir bakış açısı kazandırmış da e, oluruz böyle yaparsak. Umarım fayda görürsünüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.